Ne yazık ki uyuyakalmışız. Enes'cim var bizimle. Günaydın. İlk durağımız Uçhisar'ın en güzel restoranı olan Millokal. Birazdan içeriye girip bir şeyler yiyip içeceğiz. Evet, Millokal'deyiz. Nevşehir'in nadide seçkin mekanlarından bir tanesi. Restoran kısmı var ama özellikle insanların çoğu dışarıda ateş başında. Çok soruyorsunuz, o yüzden çekeyim dedim. Yemeği babaannemlerle yediğimiz için Millokal'le katmer söyledim, Antep usulü. Onu yiyeceğiz şimdi. Tabii bölge çok turistik bir bölge olduğu için çevrede çok fazla hediyelik eşya satan yerler var. Bunlar hakkında da konuşacağız. Nereden ne alınır, burada ne yenir, Nevşehir'in nesi meşhurdur? Hepsini konuşacağız. İlk durağımız Uçhisar Kalesi. Evet, tekrar merhaba. Nevşehir'deki ikinci günümüz. Dün burada bir akşam çekimi yapmıştık. Bugün de tekrar geldik. Arkamda görmüş olduğunuz Uçhisar Kalesi Nevşehir'in en yüksek noktalarından bir tanesi. Ayrıca bu kalenin şöyle bir özelliği var. Tüm Göreme beldesini, Avanos'u ve Ortahisar tarafını doğrudan görebiliyorsunuz buradan.
Diyor. Lan ben işçi değilim. Hayrola ahlaksız, kendin ahlakın bozulsa ben ahlaksız yapmam. He.
Evet abi, adın ne senin bu arada?
Adım Bekir, Bekir Aslan.
Bekir Aslan.
Heh, hep konuşan sonra şöyle, çok güzel klip çek şöyle.
Evet, başlıyoruz, gel abi. <laughs>
Çok, benim hatıra hatıra göndererek kurban oldum ha. Şöyle kamyon ha. Çok güzel klipleri çek.
Evet. Şimdi Bekir Aslan abiyle beraberiz.
Ülkemizde böyle güzel yerler çok. Ülkemizin kıymetini bilelim. Biz Kapadokya dediği zaman bir tarihe bakmak lazım.
Kesinlikle.
Gerçekten yaşanan
Bekir amca beni resmen kitledi ya. Tuttu, koluma girdi. İyi bir insan olduğumu anlamış. Kaşlarımın ortasına bakarak. <laughs> Sare de abisine portakal suyu alıyor. Merhaba de. Evet. Uçhisar Kalesi'nin giriş ücreti seksen, öğrenci ise elli lira. Şimdi kaleye giriş yapıyoruz. Kalenin giriş ücretlerinden zaten bahsetmiştik. Müze kart veya İş Bankası kartlarınız varsa buraya ücretsiz giriş yapabilirsiniz. Elbette bu dik basamaklar sizi yukarıda karşılayacak manzara için hiç de yük olmuyor. Kesinlikle ve kesinlikle kalenin tepesine çıktığınızda bunun değerini anlayacaksınız.
Bugün yedi Ekim iki bin yirmi üç Uçhisar Kalesi'nin zirvesindeyiz. Kapadokya'nın her yerinden görülen en büyük ve en güzel peri bacası. Kalenin zirvesi Kapadokya'nın kuş bakışı görülebileceği tek yerdir. Kalenin çevresinde çok sayıda oyma küp, oyma mezar ve çok fazla sarnıç bulunmakta. Uçhisar Kalesi, Erciyes, Hasan Dağı ve Ürgüp Tepesi'ni görebileceğiniz tek yerdir. Kaleden kuzeye doğru aşağı bakınca Cevizli Peri Bacaları'nı, batıda Nevşehir ve Oylu Dağı'nı, güneybatıda uzaklarda ise Hasan Dağı'nın zirvesini görebilirsiniz. Hemen karşıda da zaten Erciyes Dağı bulunuyor. Bugün hava kapalı olduğu için dağı net olarak göremiyoruz. Kalenin çevresinde çok fazla oyma küp, oyma mezar ve sarnıç bulunmakta. Roma döneminden bu yana içerisinde çok fazla <laughs> mahzen, depo, sarnıç yapılmıştır. Aslında burası bir yandan da Arap akınlarına karşı savunma noktasıdır. Uçhisar Kalesi birbirine bitişik iki sivri peri bacasından oluşmakta. Biri Ağa'nın kalesi, diğeri ise Çavuş'un kalesi olarak anılmakta. Kale güneyden elli metre, kuzeyden ise yüz metreyi aşan bir yapıya sahip. Gün batımını izlemek için oldukça keyifli, kızılı, maviyi, yeşili görebileceğiniz harika bir nokta. Bunların yanı sıra Uçhisar manzarasına karşı havuz keyfi yapabileceğiniz bölgede çok şık, çok güzel oteller bulunmakta. Eğer daha kısıtlı bir bütçeyle seyahat ediyorsanız tabii ki e, butik otelleri de tercih edebilirsiniz. Kapadokya'ya hemen hemen her şehirden hafta sonları turlar düzenleniyor. Yanımızı gökdelenlerin kapladığı betonlarla dolu kasvetli şehir hayatını birkaç günlüğüne bırakıp burada gelip çok güzel zaman geçirebilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durak Göreme. Evet, Göreme Açık Hava Müzesi'ne doğru ilerliyoruz. Göreme'de ilk durağımız burası. Akabinde şehir gezisi yapacağız. Ama önce Açık Hava Müzesi'ni ziyaret edeceğiz. Sonraki durağımız ise Zelve olacak. Şimdi burada develer görüyorsunuz. Halbuki bu coğrafyanın develerle bir ilgisi yok. Fakat turistlerin ilgisini çekmek için işte böyle şeyler de var güzelim memleketimin hazin hali yani.
Enes Bey.
Merhaba. <laughs>
Merhaba. Saatler kaçı gösteriyor?
Saat bir çeyrek.
Saatler bir çeyrek.
Biraz sıcağın alnında geldik ama.
Evet. Ekim ayında geldik. Bence zaten buranın en güzel mevsimi Mayıs ya da Ekim.
Parlare bene italiano.
Evet, Vurallar vlog çekiyor.
Peki neden Açık Hava Müzesi'nin için bu saati seçtik?
Biraz yoruldu.
Ben bunu sorguluyorum şu an.
Çünkü denk geldi.
Kadar.
Evet, Göreme Açık Hava Müzesi.
Çekemeyen eve gidebilir. <laughs>
İmkanı yok.
Hazmedemeyenlere soda.
Dönemem şu an.
Ay, harika bir gün. Harika bir hava aslında, bakmayın. Üstümüzde trench coatlarımız var.
Bu arada sürekli ben video çekerken birileri videoma dahil olmaya çalışıyor. Sıkıldım artık yani.
Ses tonum biraz şey ya.
Bekir amcayla başladı.
Tok ya.
Ee, Evet, Bekir amca bırakmadı bizi. Bayağı zorlu bir süreçti.
Bekir, Bekir beni konuşturdu zorla.
Hatta öptü.
Öptü.
Bayağı sevdi.
<laughs> Beni sevmiş herhalde.
Ee, Sonra e, karakter analizi yaptı gereksiz bizi izleyerek. Değişik bir insandı.
Göreme Ören yerine geldi. bin dokuz yüz seksen beş yılında Dünya Miras Listesi'ne katılan Göreme Ören Yeri için ilk başta bilet almanız gerekiyor. Müze kartla da giriş yapabiliyorsunuz. Türkler için ücret altmış lira, öğrenciler için ise otuz lira. Müze kart geçiyor burada zaten. Ayrıca müze kartınıza girebileceğiniz müzelerin listesi de bu şekilde. E, Kapadokya bölgesindeki. Türkiye'nin müzeleri uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Size verdikleri dijital kare kodla, e, kimliğinizi, üyeliğinizi oluşturuyorsunuz. Akabinde müzelerden faydalanabiliyorsunuz. Evet, ilk olarak Azize Barbara Şapeli ile turumuza başlıyoruz. Ne yazık ki kiliselerin içerisinde çekim yapmak yasak. Bakanlıktan izin almanız gerekiyor. Turistlerin en çok ilgisini çeken kiliselerden bir tanesi burası. Biz gördük. Siz de geldiğinizde detaylı olarak bakabilirsiniz. Karanlık kiliseyi uzaktan çekeyim. Birazdan zaten yakından da çekiyor olacağım. Şöyle detaylarını merak edenler için ise şapelin hikayesi bu şekilde. Sare Hanım da orada çekim yapıyor. Indiana Jones nerede? Evet. Şimdi kayalıklardan bir tanesine girdik. Yerde görmüş olduğunuz çukurların hepsinin bir anlamı var. Özellikle bu bölgelerde eğer tavan koyuysa buraların fırın, mutfak gibi yerler olduğunu anlıyoruz. Görmüş olduğunuz bu şu kısımda fırına benziyor zaten.
Burada da bir yemek masası olduğunu düşündüğüm bir alan var. Tavanlarda siyah siyah zaten. İkinci durağımız Yılanlı Kilise. on birinci yüzyıla dayanıyor. İçerisinde de çeşitli kısımlar var. Şöyle uzaktan ben biraz çekeceğim. İç kısımda şayet çekim yasak. Açık Hava Müzesi'nde Pantokrator Kilisesi'ndeyiz. Göreme bildiğiniz gibi özellikle onuncu yüzyıldan sonra birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir bölge. Hristiyanlığın geliştiği o dönemde çok daha baskı altında olduğu bir dönem olduğu için de buradaki yapılar çok daha kritik ve önemli. Kapadokya'nın ilim ve düşünce üssü binlerce yıldır manastır hayatının hüküm sürdüğü bölgelerden bir tanesi. Her yaşam bloğunun ibadet, eğitim, yaşam, öğreti alanına dönüştürdüğü bir bölgedeyiz. Açık Hava Müzesi'nde oldukça fazla manastır ve kilise bulunuyor.
Doğayla da çok uyumlusunuz Ömer Bey.
Öyleyim, <laughs> sinir geldi gerçekten. Kiliselerin boyama teknikleri yapıldığı döneme göre farklılıklar gösteriyor. İlk yapılan dönemdeki boyamalar daha çok geometrik desenler üzerindeyken sonraki yıllarda yapılan boyamalar ise daha çok dinsel öğeler barındırıyor. Çoğunlukla Hazreti İsa'nın ve İncil hikayelerini anlatan freskler ise bir zamanlar biz de yaşadık diyen, hala o dönemki çizgileri taşıyan ve kokusu geçmemiş, enerjisi tükenmemiş halde ziyaretçilerini bekliyor. Yaz ve kış aylarında her gün açık müze. Arkadaşlar ören yeri yazları saat sekizde açılıyor ve yedide kapanıyor. Kışın ise yine sekizde açılıyor ve beşte kapanıyor. Bilginiz olsun. Bu bilgiyi aklınızda tutun. Arkamda görmüş olduğunuz kilise karanlık kilise. İçerisinde sadece küçücük bir pencereden ışık alıyor fakat yine de karanlık. Karanlığın yaptığı en büyük iyilik ise içerisindeki boyamaların, tasvirlerin günümüze kadar ulaşmasını sağlaması. Restorasyondan sonra özellikle çekiciliği artan ve <laughs> neredeyse üç boyutlu görünen duvar resimlerinde sadece Hristiyanlık değil, Yahudilik ve Tevrat'la ilgili tasvirler de bulunuyor. Daha önce belirttiğimiz gibi bu kiliseye girebilmek için Göreme Açık Hava Müzesi biletinin yanında ayrı ekstra bir bilet almanız gerekiyor. Bu kilisenin e, özellikle diğer mekanlardan farklı olarak giriş ücretinin alınmasının sebebi içerideki kalabalığın ve izdihamın azaltılarak aslında içerinin bir nebze daha fazla korunmasını sağlamak. Ören yeri çok büyük. Karanlık kiliseye girmeden aşağı iniyoruz. Bahsetmiş olduğum gibi ben daha önce girmiştim zaten.
Bu arada eğer balonlara binmekten korkuyorsanız ya da farklı bir <laughs> deneyim yaşamak istiyorsanız V R gözlükleriyle burada e, balondaymış hissine kapılabiliyorsunuz. Bunu da bu sene ilk defa gördüm. <laughs> Değişik. Göreme Açık Hava Müzesi'ne gelmeden hemen merdivenlerin sağında. Evet. Göreme'den çıktık. Açık Hava Müzesi'nden e, Paşa Bağları'nda geçtik. Doğrudan Zelve Açık Hava Müzesi'ne doğru gidiyoruz. Burası da bölgenin en güzel, bana kalırsa benim en sevdiğim bu arada Açık Hava Müzesi. Çünkü buradaki yerleşim bin dokuz yüz ellili yıllara kadar devam etmiş. Bayılıyorum bu bölgeye. Şimdi yakından çekeceğiz. Şansımıza da bugün okul gezisi varmış burada. Kalabalık bayağı. Zelve Açık Hava Müzesi'ndeyiz. Burası rahiplere ilk eğitimin verildiği yer. Şimdi burası çok tepelik bir köy. Yani eskiden köymüş, şimdi müze. Ee, ve çok fazla yürüyüş yapmanız gerekiyor. O yüzden buraya gelmeden önce hazırlıklı olmanızı tavsiye ederim. Şayet bir sürü tepe tırmanmak zorundasınız. Evet. Zelve Ören yerinde bir evin içindeyiz şu anda. Gördüğünüz gibi ev bölümlere ayrılmış. Buranın manzarası da güzelmiş hani. Burası koskocaman bir vadi ve buranın girişi en geç dört civarında oluyor. dört kırk beş civarında da çıkış yapmış olmanız gerekiyor. Ama bana kalırsa minimum bir saat buraya ayırmanız gerekiyor. Arkadaşlar Zelve'den sonra gün batımı için Aşıklar Tepesi'ne geldik. Burada gün batımını izleyeceğiz. Bu arada buraya, buraya gün doğumu için de çok geliyorlar. Gün doğumu da çok güzel oluyor. Çok fazla burada kafe vesaire yok. O yüzden siz içeceklerinizi alsanız iyi olur. Sadece köşede bir tane büfe var. Orada çok fazla bir şey satılmıyor. Ama e, yine de su, çay, kahve vesaire alabiliyorsunuz. Çok kalabalık oluyor. Biz biraz daha erken geldik. Arabamızı park ettik.
Gün batımını burada yapacağız. Nevşehir'in Las Vegas'ı burası. Evet, günün son durağı da Güvercinlik Vadisi. Buranın girişi hemen kalenin arka tarafından sağlanıyor. Ee, görmüş olduğunuz gibi diğer vadilere benzer bir yapılan var ama burada çok fazla yerleşim yeri yok. Diğerleri kadar yoğun bir e, durum söz konusu değil. Daha çok vadi kaplamış buradaki bölgeleri. Nevşehir'e gelmişken şarap almadan da dönmeyeyim diyorsanız Kocabağ şaraplarının bulunduğu yerde Uçhisar'a gelmeden hemen Kocabağ Şarap Evi'nden bölgeye özel lokal şarapları temin edebilirsiniz. Burada ayrıca görmüş olduğunuz gibi A T V turlarına katılabilir ya da at çiftliklerinde atlara binebilirsiniz. Günaydın. Saat beşe on var. Balonları takip etmek için şimdi şehir merkezinden yola çıkıyoruz. Göreme'ye doğru gidiyoruz. Saat beş otuz sekizi gösteriyor. Göreme konser alanına geldik. Burada balonların en çok kalktığı yer burası olduğu için balon kalkışını izleyeceğiz. Burada birçok araba da var. Bu arada şu olduğunuz arabalarla taşınıyor balonların sepetleri ve içindeki madde, şu arkasında görmüş olduğunuz zaten madde mi dedim? <laughs> Balonun muşambası diyeyim. Böyle arabalar dizilmiş. Gün ağarınca size detaylı olarak daha çekeceğim zaten. Kahvelerimizi aldık. Bu saatlerde açık kahveciler de var bu arada. Zaten etrafta görürsünüz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi balonlar bu şekilde ilk başta yere yatırılıyor ve şişirilmeye başlanıyor. Sepette sağ tarafında. Saatler henüz altı olmadı. Burası bu arada gerçekten Teksas'ı aratmıyor. Offroad arabaları, A T V'ler, birçok binek araç, balonların kalkışı ve kalkışını izlemek isteyenlerle dolu. Bizler de tabii ki sabah erkenden gelip burada yerimizi aldık. Sare Hanım günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyoruz?
Balonları izleyeceğiz bugün.
Günaydın. Hava çok soğuk.
Bayağı soğuk. Ağzından buhar çıkıyor.
Balonlar an itibariyle bir fener gibi yanmaya başladı tek tek.
And gentlemen, we have some safety rules. Rule number one. Even if I landed, even if I finish the flight, without my permission, you are not allowed to leave the balloon. Always stay in the basket, okay? Golden rule. Because if you leave the balloon, balloon will lose the weight and it will go up again. All right. Rule number two. When I am on the sky, not very high. Okay, I fly very close to ground today. When I am on the sky, don't make a bounce, okay? And the other thing, don't move. Stay stand because I need balance for the balloon. And lastly, when I ask you to take a landing position, sometimes we have rough landing. All you need to do, just stop taking photos and videos and turn off.
Günaydın arkadaşlar. Hala balonun kalkmasını bekliyoruz. Şu diğer balonlar geçtikten sonra bizimki de kalkacak. Günaydın arkadaşlar tekrardan. Saatler an itibariyle altı buçuğu gösteriyor ve Göreme'deki çoğu balon kalktı ve kalkmaya devam ediyor. Biz buraya saat beş buçuk civarında geldik. Yaklaşık bir saat içerisinde kalkış işlemleri tamamlandı. Bizim balonumuzu da göğe gönderdik. Enes'ciğim bak arkanda çok yakın geçiyor. Bu arada balonların ücretleri yüz elli euro ile üç yüz euro arasında değişiyor. Ee, eğer e, herhangi bir balonu binmek istiyorsanız bir gün öncesinden e, sivil havacılığa bilginiz gidiyor. Aynı uçakta uçağa biner gibi. E, akabinde e, sizi sabahtan otelinizden alıyorlar. Balonun kalkış yerine geliyorlar. Tabii küçük bir kahvaltı yapıyorsunuz balonların merkezlerinde. Sonrasında kalkış yerine geliyorsunuz. Akabinde zaten gördüğünüz gibi e, sadece binmeniz yeterli oluyor. Evet, onlarca balon Göreme'den kalkış yapıyor.
Evet, şimdi Ürgüp'e doğru ilerliyoruz. E, geçmiş dönemlerde de e, çevresindeki birçok alandan, beldeden çok daha zengin ve gelişmiş bir yapısı var Ürgüp'ün. İlk başta Temenni Tepesi'ne çıkacağız. Oradan şehri izleyeceğiz ve Ürgüp hakkında konuşacağız. Ürgüp geçmiş zamanlardan beri beldenin en zengin semtlerinden. Kapadokya bölgesinin özellikle Kapadokya Krallığı döneminde ve sonraki Roma döneminde de paylaşılamayan bir yer olmuş burası. Zaten bölgedeki konaklardan, yaşam şekillerinden diğer bölgelerden ayrıldığını net olarak görebilirsiniz. Ürgüp'e tepeden bakıyoruz. Kuş bakışı Ürgüp Temenni Tepesi'nden ayaklarımızın altında. Ürgüp'ün sokakları gerçekten güzel. Konaklar, tarihi yöreye ait taşlar, oteller. Bir başka Ürgüp amca. Arkadaşlar geldiğimde inanamadım. Asmalı Konak'ın anıtını yapmışlar. Burada arka tarafta oyuncuların yazdığı bir duvar var. Ön tarafta ise A T V ve yapımcı Abdullah Oğuz ve yapım şirketi, film şirketi var. Çok enteresan. Sağ tarafta da diğer jenerik bilgilerin yer aldığı bir duvar var. Buradan sağ taraftan doğru konağa doğru ilerleyeceğiz. Bu tarafta sizin de tahmin ettiğiniz gibi çok fazla yabancı turist yok. Full Türk turist yer alıyor. Bu arada benim anneannem de e, Ürgüplüdür. Asmalı Konak'a doğru gidiyoruz. Çok fazla geldim buraya. Evet, odaların girişlerinde dizinin geçtiği sahnelerden de görüntüler var. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle tarihi anılar, anılar. Evet, Asmalı Konak'a girdik. Sol tarafta görmüş olduğunuz mutfak. Mutfak sahnelerinin çekildiği yer. Yani sağ tarafta da evet, Bebek ve Nazarlık Müzesi olarak kullanılan bir oda var. Ortadan gidince bir de avlu karşılayacak bizi. Şöyle gidelim. Görmüş olduğunuz gibi çekimden sonra hiçbir şekilde burası bir daha konut olarak kullanılmadı. Senelerdir, on beş seneyi geçkindir. Burası hala açık. İçeride bir kafe var. Buradan çay kahve içebilirsiniz. Konak bu şekilde. Asmalı Konak dizisini izleyenler için Güzel anıların canlanabileceği bir yer. Bölge gerçekten benim çok etkilendiğim bir bölge. Kaç defa geldim bilmiyorum ama her gelişimde bir başka etkileniyorum. Ürgüp'teyiz. Anneannemin memleketindeyiz. Kendisi burada eskiden bir öğretmenmiş. Biz de geldik. Genetik izlerimizin peşinde onların öğretilerini, yaşantılarını, antik yaşamları keşfetmeye. Arkadaşlar yeraltı şehirlerini saatini yine kaçırdık. O yüzden size anlatamayacağım, üzgünüm. İyi akşamlar arkadaşlar. Nevşehir'de çekmeyi unutmuşum. Bu videonun daha <laughs> sonuna geldik. Saat gece yarısı. Yoldayız. <laughs>
Kolay.
Bir şeyler aldık. İstanbul'a dönüyoruz. <laughs> İyi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İki günde Nevşehir'i gezdik.